Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Çiftçi Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Öncelikle video başlamadan bu video sizden üç bin like ve üstü bekliyoruz. Neden? Çünkü üç bin like ve üstünde yeni bir bölüm gelecek. üç bin like olmadan yeni bölüm yok efendim. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi Çiftçi Craft'ın yeni bir bölümüne geçelim. Şimdi Yunus Emir Bey neredesiniz?
Hayır ya.
Ne oldu?
Ben köydeydim. Biliyorsun.
Evet.
Burada buğday buldum, kırdım ve gelmiyor buğday.
Aa, buğdayın gelmesi için benim elimdeki orağa ihtiyacım var. Bek bekle, orayı işaretle haritada. Zaten görürsün ya haritada. Şöyle yaparız.
Görürüm.
Ben bugün canlar yemek sıkıntımızı bitiriyoruz. Neden? Çünkü bugün odun toplayacağız falan. Onları halledeceğiz. Ondan sonra yemeği topladığımız gibi artık biraz keşfe çıkabiliriz bence.
Ben kişideyim zaten, geleceğim birazdan. Şu birkaç tane daha köy var.
Tamam, sen eve gel Yusuf Emir. Ben de biraz odun toplayacağım. Canlar sonunda Vein Miner'ı kurduk. Yani artık e, sizin de zaman kaybınızı önleyeceğiz. Buradan bakın direkt böyle kırabiliyorum. Tabii tek sıkıntı şu. Şuradaki sağ üstteki harita modu sıkıntı yaratıyor Vein Miner'da. Şimdi haritanın tipini değiştirmeyi numpad sekize atadım. Tamam, artık herhangi. Güzel. Şimdi ben buraya ağaçlarımızı yine ekmeye devam edeyim. Bizim çok fazla oduna ihtiyacımız var. yüz doksan iki mi? Öyle bir şey. yüz doksan ikiyi altmış dörde böyle kaç çıkıyor? üç mü çıkıyor? Ü evet.
Ee,
Evet üç. üç stack oduna ihtiyacımız var. Bende şu an iki stack var. Biraz ağaç toplamam gerekiyor. Birazcık. Ağaçlardan elma çıkıyor ya, onlar da yemek kaynağımı karşılamış. Aradan böyle çıkartmak lazım baş bazen. Şunları da bir toplayalım. Hemen şunu da toplayalım. Tabii birer birer toplamak hiçbir şekilde faydalı olmayacağı için ben biraz ağaçların olduğu bölgelere bakmak. Çok keşfe de çıkamadık ya. Yemek sıkıntı. Aa, arıcılık da mı var?
ben onu, ben onu, ben onu, ben onu çözdüm kardeşim, sen rahatta kal.
Arıcılık da var. Oo, arıcılık da ağlayacağız bu arada hepimiz. Hem de sağlam ağlayacağız yani. Arıda eğer düşündüğüm arı modu varsa yandık. Arı modu yoksa düşündüğüm sıkıntı yok. O düşündüğüm arı modunu da söyleyeyim. Maden elde etme. Arılardan maden elde edebildiğimiz bir mod var.
Bence o var çünkü renkli renkli şeyler var.
Dur bakayım, ben anlarım şimdi. Yok. Aynen, tam o yokmuş, tamam. Tamam, yokmuş Hüseyin. Renkli renkli var. Buzul arısı var. Kar arısı var. Var ama. Aa, bu ne? Aa Yusuf Emir. Kuş yuvası buldum.
Ne oldu la?
Aa!
Üç, içinde yumurta vardır.
Evet ama ben o kuş yuvasını şey yapabiliyoruz zannediyordum. Taşıyabiliyoruz. Kırdım kazara. Şimdi şu ağacı da kırayım. Anam! Ben ne buldum, ne buldum, ne buldum, ne buldum.
Ne buldun?
Yusuf Emir. Sana, sen görünce diyeceksin ki ah be, bu mod da mı varmış bu pakette diyecek. Bekle. Bunları kırıp.
Oğlum evde hiç odun yok ya.
Evet, evde odun yok, ben odun toplamaya gittim. Ben şimdi böyle üç dört stack odun toplayacağım buradan. Tabi canlar biraz F P S drop yaşanıyor çünkü Vein Miner'la kırıyorum ya, bütün ağacın yemekleri bir anda yıkılıyor. Onun için biraz böyle ufak droplar yaşayabilir. Abi baltam kırıldı, ciddi misin ya? Yani yapılacak şey mi bu bana? Stack, dört stack odun var, yeterli olur mu?
Bilmiyorum ki, yeterlidir bence.
Bakayım, evet bu ağacın yaprakları da bir yıkılsın canlar. Çünkü sadece biri yıkılmıyor, biri yıkılıyor, öbürü de yıkılıyor sağ olsun. Tamam, beş stack odun getiriyorum Hüseyin Emir. Saat kaç? E, kaçta kapanıyormuş dükkan, baksana.
beş diye hatırlıyorum ama.
Oo, elli dakikaya yetişmem lazım eve.
Evet, beş buçukta kapanıyor.
Eve yetişmem lazım. Eve yetişmem lazım acilen. otuz dakikamız kaldı. Ev nerede oğlum? Evi kaybettim. Acıkacağım büyük ihtimalle eve gelirken.
Büyük ihtimal.
yirmi dakika kaldı. yirmi dakika kaldı. Hayır. Yetişemeyeceğim, yok. Ay yok.
Yapacak bir şey yok oğlum, sonra yaparsın ya.
Ya sabah beklemek zorundayız. Ben onu sevmiyorum.
Uyursun hemen. Ha, gel yine bekliyorsun.
Evet dokuzda çünkü. Neyse tatsız oldu. Şimdi Yusuf Emir, yeni bir yemek problemi giderecek bir şey buldum. Raspberry. Gel. Gel yanıma gel.
Sen gel sen. Sen gel.
Kemik tozu da getir, kemik tozu.
Sen gel bir sen.
Ne oldu? Gelemiyorum. Çok yavaşladım. O...
Bak bu bir.
Aha balık.
Tamam mı kardeşim?
Oğlum sen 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 nime bu nereden buldun bunların hepsini?
Sonra patates iki. Çurta üç. Havuç dört.
Oo!
otuz sekiz elmanın al on dokuzunu. Al ekmek.
Bunları ekemiyorum değil mi? Aa Yusuf Emir, havucu satayım mı havucu?
Bu kadar şimdilik.
Havucu satayım.
Bir sat istiyorsan da bence bir, bir, bir tane falan bırak.
Ekemiyoruz ki havucu. Bunların şeyi lazım. E, tohumları lazım. Bakalım bak, bütün patateslerini satıyorum. E, hatta biraz on tane alayım, bunları ısıtıp yemek yaparız.
Evet, onu düşündüm ben de.
Evet onu satmayacağım. Yusuf Emir gel. Bak ne getirdim uzak yerlerden. Kemik tozu getirsene bize. Bunları hatırlıyor musun?
Aaaa!
Canlar bunun adı Natura modu. Bunun bir ağacı var. Devasa bir ağaç. Ve onun modunu bulduk evet. Hüseyin şunları büyümesin şu. Tamam kafi ya, fazla da büyütme, kendileri büyüsün. Kemik tozu israfına girmeyeyim, eninde sonunda gerekebilir. Bir şey diyeyim mi? Şu an doğal yollarla kazandığımız yemeklerimiz var. Az biraz da olsa var. Uyuyalım bence. Gel sabah çünkü artık canlar ticarete atılacağız yani. Sen uyumana gerek yok, ben uyuyacağım. Ben serileri karıştırıyorum. sekiz bin üç yüz paramız oldu.
Oğlum ne yaptın da sekiz bin üç yüz öyle?
Patates havuçları satınca. Çok.
Lezita.
Çok güzel, çok. Canlar bu arada bakın şunu diyorsunuz. Abi açlığın tamamen olmadan yeme. Şu sarı bar bizim depolanmış açlığımız. Onu unutmayın. Onu unutuyorsunuz lütfen. Şimdi nikel. Nik çeliği nereden buldun lan?
Oradan çıktı oğlum.
Bir şey değil mi? Re-
Demirden çi-, demirden çıktı.
Revolver yapabiliyorum bununla.
Bu arada elli iki tane arrow çıktı, onu da bir ara kullanırsın.
Şimdi canlar biz görevlerimizi tamamladık. Şimdi bakalım neleri tamamladık. Jade'le konuştuk. Tarla yapmayı öğrendik. Turnip ektik. Onları sattık. Ondan sonra sell your fish crops right click shipment yaptık bunu. Bugün General Store alacağız. Onun için odun, taş ve paramın hepsi var. Topladık. Sonunda artık zenginiz.
Aç artık be.
Yusuf Emre şurayı düzleştireceğim mi sen ya kürekle?
Nereye kadar düzleştireyim?
Yani şunu şu kısma kadar düzleştir. Yani şu kenarları al yani. Çünkü General Store'u e, buraya dikeceğim. Hemen evimizin diğer yanına. Sıkıntıya girmeyelim.
Bana bir kürek yapar mısın o zaman?
Tamam ben hemen bir kürek yapayım. Bir buçuk saat sonra bu arada şey aradan çıkmış oluyor. kırk iki demirimiz var. Şunları kırayım ya. Bunlar gereksiz canlar. Bunlar etrafı kirletiyor. Güzel değil bunlar. Al bakalım küreğin.
elli dakika var. Ya Jade'le kon- Jade'e çiçek verecektim ben her gün, dur. Jade'le ilişkimi arttırmak istiyorum çünkü. Kabul ediyor ama seviyor mu onu da bilmiyorum ki ya. Yani Jade'de veriyorum ama hediyeyi seviyor mu onu bilmiyorum canlar.
İnşallah seviyordur.
Aslında bir wikisine bakmak lazım. Az önce bulduğum yumurtalardan omlet yaptım. <laughs> Ben sağ tıklanınca atıldığını bilmiyordum. Neyse, General Store'u alıp keyfime bakayım. Şimdi bunun yönünü nasıl değiştireceğim oğlum?
Adam omlet yaptı ya.
Şimdi bir dakika, bunun canlar şöyle bir yönünü ayarlamam gerek. Bakayım.
Biraz daha genişleteyim mi?
Dur bakayım. Genişletmemiz gerekiyor mu? Yusuf Emir. Şurayı kırman lazım bak. Şu kenar, buraları kırmamız lazım, evet.
Oradan mı?
Bu burayı yok edeceğiz. Çünkü General Store buralara da yapılıyormuş. Ben General Store'u canlar. Hüseyin burayı kır, burayı burayı. Adam çalışamıyor. Ben de canlar burayı şöyle small
O aşağıyı da kıracak ama oğlum. Çok çirkin bir görüntü olacak.
kenarda bulunmasın da şimdilik. Bu niye çalışmıyor? Shift sağ tık. E yaptığım kabul etmedi. Bu çalışıyor değil mi?
Bence çalışıyor.
Bir şey koydu mu? O yok, koymadı.
Ya da çalışacak bir ara.
Blok sesi geliyor çünkü böyle tık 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 blok koyma sesi geliyor ama. Şu taşları bir kırayım ben.
Ben balık ne ara yedim de şu an bana yarım açlık dolduruyor. Şaka mı ya? Balık bilemedim ki ben.
Onların hepsinin bir tüketilme oranı var ya. Ondan yana sıkıntı oluyor olabilir. Bal kabaklarını sattım ben.
Hayır, satmamışsın burada.
Bal kabaklarını satmadım mı? Turtalardır onlar.
Ha, pumpkin, evet, turtaları satmamışsın.
Yavrum sen niye deli dana gibi koşuyorsun ya? Beni oyalama, ee, şey yapmaya çalışıyorum. General Store yapmaya çalışıyorum diyor. Oğlum şey ya.
Bence o bir anda, bence bir anda olacak o. Bir anda böyle.
Öyle diyorsanız Yusuf Bey öyle olsun. Blok koyma sesi geliyor ya. Yapıyor yapıyor tam yapıyor.
Değil mi? Yapıyor işte, bir anda oluşacak.
Evet evet yapıyor. Şimdi canlar, biz burayı düzleştirirken bir şey fark ettim. Bu abimiz alt katı kazıyor. General Store'un alt katı da var. Yani bir bodrum kat gibi bir şey var. Adam onu yapıyor yarım saattir. Ben diyorum lan bak blok kırma sesi geliyor. La blok koyma sesi de geliyor. Adam bunları nereye koyuyor?
Yani ama koyuyor kardeşim adam.
Evet. Allah yanlış yaptım be. Hüseyin toprak getirsen evden. Sağ olasın. Kazara yanlış yeri kırdım. Wayne Miner'ın azizliğine uğradık.
Onu çok kullanma ya.
Evet Hüseyin yapmaya başladı. Yerüstü yer üstünü yapmaya başladı.
Helal lan sana emmoğlu.
Tamam bu kadar yeter Hüseyin. Dur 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 dur. Şurayı şöyle yapalım. Aynen. Bura böyle olsun. Şura şöyle olsun. Biraz da do- böyle doğal bir görüntü elde etmek istiyorum. Böyle çok yapay olmasını istiyorum. Tamam güzel. Oh yapıyor bu arada harbiden.
Alt katta hiçbir şey yok yalnız. İnşallah yapar.
Alt katta bir şey yok mu? Adam mah...
Doğru düzgün hiçbir şey yok.
Oğlum adam mahzen yapmış daha na...
Tamam da giremiyorsun ki kardeşim içeriye. Ya girdin de oğlum çok küçük.
Belki yükseltiyoruzdur upgrade'lerle. Şimdi canlar izninizle ben şöyle bir şey yapacağım. Benim notlarım vardı. Onları açacağım, açtım şimdi. Şimdi yapacaklarımız arasında General Store'u satın aldık ve General Store'u yap. Diyor ki hayvan çiftliği falan yap diyor. Ama ben diyorum ki Hüseyin General Store'u yaptık.
Buğday artık yani bir bakıma tarla ürünleri satın alabiliriz. Ama bir bak neyimiz eksik? Paramız eksik.
İyi mi?
Paramız eksik.
Ah lan.
Yani paramız oldu ama bu para geçici bir para. Bu bir gerçek. Onun için ben diyorum ki gel senle bir tane büyük bir tarla yapalım. Güzel bir tarla yapalım.
Darla yapak.
Evet, güzel bir tarla yapalım. Ama bu General Store açıldıktan sonra yapılabilecek bir işlem. Çünkü General Store'da satılıyor biliyorsunuz e, ürünler. Tohumları biz kendimiz elde edemiyoruz. Toplamamıza izin vermiyor oyun. Şundan şöyle bir alayım. Bunları bir yiyeyim. Raspberry yiyebilirsin bu arada ya. Yarım açlık falan doyuruyor ama gene geçici olarak iyi açlık doyurur.
Şu an sıkıntılardayız, bakacağız.
Bu arada General Store'da solda.
Bunun girişi nerede ya? Ha, şurası tamam.
Bu arada hiç blok kırma, blok koyma, bir şey yapma, değiştirme bunu.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Evet çünkü bozulabilir falan. Bunun içine bir eleman da gelecek. Ha ne olur adam yaptı. Aa Hüseyin burada sa- saman blokları falan var. Onları alıp satabiliriz bu.
<laughs> Adam.
Bir şey diyeyim mi? Alıp satarım ben onu. Umurumda olmaz. Çok iyi para eder o. Patateslerimiz oldu bu arada, gel. Aa istediğin kadar yiyebilirsin yazıyor.
Nasıl? Patates'te.
Yok, yakın zamanda yemedin yazıyor.
Gereksiz şeyler.
Ama ye yani, açlığını doyurur bir bakıma. Şuradaki ağaçları falan kıralım gene. Odun gerekecek çünkü. Oo bu ultra ayırmış. Oğlum bu ne ara büyüdü?
Ben şu kemik bloklarını kırmaya gidiyorum.
Kemik blokları bir şey diyeyim, kırma ya. Hiç kullanamadık kemik bloklarını. Daha kemik kullanamıyoruz. Yani bir anlamı yok. İleride gerekirse alırız. Orada duruyor zaten. Yeri yurdu belli olup kaçmıyor ki. Lan depolamamız da az. Çok da öyle.
Ben bunları büyütüyorum bu arada. Ha. Böyle hem güzel duruyor şu an burası. Ağaçlarla.
Ağaçları büyütme.
Oğlum güzel duruyor ki.
Birkaç tanesi dursun da. Bak şunları.
Bence şu an çok güzel duruyor bu şekilde.
Bazılarını kıracağım. Bazıları bodur durmuş. Güzel gözükenler kalsın sadece, bakayım. Tamam güzel. Kuş yuvası da falan düşürüyor hep bunlar ya. Bunlardan çıkan. Ne yaptın, bitirdin mi emmi? Oğlum bu General Store ne kadar büyük.
Ne, nerede, ne kadar büyük?
Baksana oğlum, üçüncü katı yapıyor adam. İlla sizleri öldüreyim mi böyle? Magma küpler. Aa evet tamam. Lan.
Ya bak iki pumpkin yedim lan, direkt bu da bitti. Kafayı yersin ya.
O da mı bitti?
Onu da yemek istemiyor artık Çar. Paşam sen ne yiyeceksin ya?
Tatsız.
Oğlum ne oluyor, bu kaçıncı kat?
Oğlum adam oraya şey gökdelen falan inşa ediyor ya.
Emmoğlu ne yaptın sen öyle?
Uzaktan bakıyorum harbi büyük yani. Biz daha ev yapacağız, kendi evimizi. Neyse biz tarlamızı yapalım Hüseyin Emir ya, gel. Biz niye böyle boş boş dolaşıyoruz? Gel.
Ben ağaç dikiyorum.
bir iki üç. bir iki üç. bir iki üç. Neden üç üç sayıyorum? Çünkü tohumlar üç üç koyuluyor. bir iki üç. Hüseyin al şunu. Sen bize çit yap. Bence bu kadar büyüklük yeter, ne dersin?
Ya gördüğüm en son iyiydi.
Ben böyle bir büyüklük istiyorum canlar. Oo, oo. Yemek ye, açlığını doyur Yunus. Açlığını doyur Yunus. Körlük aldım acıktım diye ya. Ya bunlar harbi ayrı bir sıkıntıymış. Ben şöyle yapsam olmuyor. Tamam. Vein Miner'la denedim de olmadı. Bir şey diyeceğim. Benim bu elimdeki çapa kırılırsa ne olacak?
Mangal.
Çünkü şu an kırılacak gibi, durabilitesi bayağı düştü bunun. Bakayım kır kırılıyor mu bu? Yo. Bunu nasıl tamir edeceğim ben? General Store'u bitiriyor galiba abi sonunda. Bu arada bence uyuyalım Hüseyin Emir. Sen uyumana gel.
Sen uyuyorsun zaten.
İskelet gelmiş. Kafama ok yedim. Bu sert iskelet mi? Harden'ı. Senin vasfın ne diğerlerinden farklı olarak?
Sert olması.
Mantıklı. Bayağı mantıklı. Evet ya, direkt bir insanın yaptığı yere böyle taş mı çıkar ya? Kapı ayarladın mı?
Hayır.
Biz nereden <laughs> gireceğiz?
Bilmiyorum, onu da sen yap kardeşim.
Onu da sen yapacaksın oğlum. General Store bu arada neredeyse bitti.
Al dört tane kapı yaptım, bunu sen koy oğlum, ben şimdi oranlayamam ha.
bir iki üç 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 bir iki üç.
Emmoğlu bitirmiş ya.
Sen buraya koyacaksın. Ben bir maceracıyım. Oha, araba falan satıyor.
Bu araba satıyor. Oğlum pasta falan var burada. Sandıklara bak, ekmek, karpuz.
Şimdi bir dakika, bu adam maceracıymış. Alt katta ne var? Alt katı bu arada yapmış.
Aa bir hanımefendi var.
dokuz ile beş arasında satış yaparım. Hıyar verdi. Hüseyin salatalık verdi. Ekebiliriz. Ne bu?
Oğlum bu üç katlı değil mi? Ben ikinci katından sonra... Allah.
Aa, kendis. Oğlum bu da... Bir dakika, ne? Yusuf Emir. If you want Adobe Dog maybe some toys. Aa, bu hayvan satıyor. Saturday bugün saat on ile bir arasında gel dedi bana.
Oğlum oha, alt kata bak.
Evet. Çok büyümüş.
Tereyağı falan var oğlum. Alt katta var ya, pasta yaparız ha.
Oğlum roket satıyor. Sıcak hava balonu satıyor. Bu ne? Büyük hamster topu satıyor. bir milyona popüler M M O Super Girl Gamer'ı satıyor. Bu nasıl bir ticaret oğlum? Yasal mı şimdi o sattıklarınız? Hüseyin on günde büyüyor.
Yani yasallı
Salatalıklar on günde büyüyor, haberin olsun.
hıyar yiyelim biraz ya. Senin yemek lazım kalmış bu.
İşin... Yemek versin Hüseyin, acıktım ya. <laughs> Öleceğim açlıktan artık. Ekmek olur.
Yağ var, tereyağı falan filan istersen.
Oh be, çok güzel. Şimdi canlar saat dokuzla bak Jenny'nin Bargania'sı dokuz ile beş arasında açılıyormuş. Açıldı şu an. Candice and I used a lot of closer. Ee, I just... Oğlum bir şey sat bana. Herhangi bir şeye ihtiyacın olursa General... Oğlum geldim zaten. Saturday günler açık değil misin sen? Ya Saturday günü on birde açılıyor. Aa!
Kardeşim on birde ne açıyorsun? Zaten gün bitiyor ya.
Vallahi ya.
Yazıklar olsun. Utan.
Yuyif sen yeni bir şey satıyor musun? Bu da cumartesi kapalı. Bak ne yapalım biliyor musun?
Hiç kimse sevmiyor.
Ben şunu değiştiriyorum bak. Her gün haf-, hafta içi dokuz ile beş buçuk arası. Ben buraya yazıyorum.
Ya değişirsen ne olacak?
Hafta içi, şimdi İngilizce uğraşmak istemiyorum. Hafta içi dokuz ile beş otuz arası. Tamam, bunu yaptık. Burasını değiştirmem. Çok <laughs> değişik isimleri var. Bilmiyorum, Creeper gelmiş oğlum buraya. Yağmur bereket harbiden ha, güzel. Şimdi aa evet Hüseyin, Jenny hazırlanıyor bu arada satışa. Gel gel. Ne satıyormuş bakalım. Animal Ranch inek falan al diyor. Bunlar da spesifik ee, ipuçları canlar. O kafe falan var oyunda. Terasteel Armor falan var, oha dur. Heh, şimdi satıyor musun?
Oğlum bir milyon ne o araç değil U F O'ymuş.
Yusuf Emir çikolata satıyor, ekmek satıyor.
Oğlum bir K'ya böyle bisiklet falan al-, mı alsak la?
Alırız tamam ama önce bunları bir alalım Hüseyin lütfen. Lazım bunlar çünkü. Şimdi bu canlar bitkiler hakkında bilgi veriyormuş. Ben bunu alırım bin liraya. Ondan sonra oha oğlum mühendis masası falan, tabanca satıyor.
Adamın satmadığı bir şey yok galiba. Yani adam
Arıcılık satıyor, testere satıyor, lamba satıyor, sandık satıyor, eldiven satıyor kuş yakalamak için.
yani for-, forma tutuluyor mu abi? Gel kardeşim.
Çikolata alayım mı çikolata? üç tane çikolata, üç tane pirinç topu aldım.
Ee, salatalık alayım canlar. Paramla ben salatalık aldım Hüseyin. Şimdi Crop Reader. Şimdi bu bitkiler hakkında bize bilgi veriyormuş. Aa evet. Yazıyor Hüseyin. Diyor ki yaz e, spring. İlkbahar mıydı spring? İlkbahar olması lazım.
Galiba.
İlkbaharda yetiştirebiliyorsun. Su istiyor ve on gün içinde daha birinci gününü tamamladı yazıyor. Bu şekilde bize bilgiler veriyor. Bu çok güzel. Vallahi canlar bir boşa gidecek o kısım. Çünkü ya benim çapam kırıldı. Kendi çapamızı yapamıyor muyuz?
Tekrar istesen olmuyor mu?
Bir çapa satılıyor mu acaba? Hüseyin şu yukarıdaki kadına gitsene. O yukarıdaki kadın e, köpek malzemeleri falan satıyordu.
En tepedeki hemen bakayım.
A tamam ekebiliyorum, tamam bunu da açabiliyorum.
Gerek var mı bakmama?
Bir bak bakayım ne satıyor. Zaten bir de kapatıyordu. Sen bakana kadar kapattı adam dükkanı.
Burada seedler var. Bu ne lan on liraya Blue Crafting Clay.
Jade ne yapıyorsun kızım? Burası benim tarlam. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ya evet yani sen bakana kadar çalışma saati bitti zaten elemanın.
Oğlum çalışma saati bitti ya. Ya Saturday birde kim niye kapatır? Ben de onu anlamıyorum ya. Bir lira da.
Bir de haftada bir gün açıyordu yani. Onda da Hüseyin gecikti. <laughs> Allah'ım dal geçer gibi. Hüseyin gel gel.
Rezillik.
Bence daha da alayım Hüseyin burayı. Ne dersin? Bence full büyütelim.
Al. Orayı direkt fulle.
Jenny senden ben biraz daha şey almak istiyorum. Salatalık. Çimen seed'i var. Buğday satıyor, yirmi sekiz günde büyüyormuş.
yirmi sekiz.
Evet ama onun için apayrı bir yer yapmamız lazım.
Çok fazla oğlum yirmi sekiz.
Hüseyin bir e, çapa yapsana bana. Bu arada bu çapaya ihtiyacın yokmuş ha, haberin olsun.
Al attım.
La yarım saat at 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 diyorsun. Nerede oğlum ben göremiyorum. Ha oğlum kamufle olmuş, o ne öyle. Dediğim işlerimiz bayağı güzelleşti. Yani sonunda devasa bir tarlamız var. Salatalıklarımızı ekebiliyoruz. Ve para da kazanabiliyoruz artık, güzel. Ee, senin bakayım. Hüseyin satılabilecek bir şeyler varsa satalım. Şuraya biraz daha e, salatalık ekelim.
Al. Apple.
Bunlar satılıyormuş.
Pumpkin satılıyor mu?
Onu satmayalım be. Yemek bunlar ama.
Karpuz.
Karpuzu satarım.
Balık.
Ee, Raspberry.
Yağ var yirmi bir tane.
Evet bu yen bu oğlum yeniyordu, bu kaç açlık veriyor? Vermiyor bile. Aa satamıyorum bu yağı.
Yani başka da bir şey yok oğlum. Şeker var ister misin?
Yok. Raspberry toplası Hüseyin şuradan, şu tarladan. Oradan sen bir raspberry topla, ben satılabileceklere bakayım. Bunlar satılmıyor canlar. Aa çikolata al Hüseyin. Bir buçuk açlık veriyor. Balık var bende, tamam. Aa Hüseyin pirinç topu almıştım sana, gel al. Yarım açlık veriyor ama. Tamam uyuyayım ben bir. Şimdi umarım biraz daha para gelir canlar ve yağmur kesilecek mi? Umarım kesilmez ya. altı bin para.
Bir şey diyeyim mi bu arada? Ben koysam da para sana geliyor. Ben çünkü sen şey yapmadan önce patates ve havuç sattım orada.
Aa o zaman o benim sandığım olduğu için.
Evet sana geliyor her türlü yani.
Hüseyin şimdi watering can var. Ama bu watering can'i biz üretemiyoruz. Bunu satın almamız gerekecek. Aramızda şöyle bir iş bölümü yapalım. Hüseyin al bunu. Attım. Bununla bahçeyi sula. Bu arada her gün sulamak zorundayız ha. Haberin olsun. Şimdi canlar buraya su koymanın bir anlamı yok. Buraya su koymuş olsaydık. Bakın bir, iki, üç, dört. Burası zaten ıslak olmuş. Yani suyun hiçbir önemi yok. Önemli olan bizim kendi elimizle sulamamız. Bu olmazsa sprinkler'ı üreteceğiz. Bu arada Hüseyin içindeki su biterse Hüseyin bu oraları da sula. Boş araziyi de sula.
Oraları da mı sulayayım?
Evet, sulamazsan oralar kuraklaşıyor. Bir de işte onları yap.
Ama önemli olan buralar şu an.
Bir de ben yeni şeyler alacağım ya şimdi. Ürünler. Bugün Sunday.
Su biterse ne yapacağım? Su bitti.
O zaman Hüseyin, aa senin açtığında başlamış. Ver onu geri. Sağa tıklıyorsun, dolduruyorsun. Canlar biz bu bölümü burada bitirelim. Sunday günü hasat alamıyorduk. Unuttum. Ben şimdi videoyu daha uzatmak istemiyorum. Biz bu videoyu bitirelim canlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.